Herkese selamlar sevgili dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır oynamadığımız Supermarket Simulator'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son zararımızı kâra çevirmiştik. <clears throat> Marketimizi büyütmüştük. Bir kasa daha almıştık vesaire vesaire, bu tarz gelişmeler oldu. Uzun zamandır da çekmiyordum, gerçekten hatırlamıyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve herhangi bir yorum atmayı unutmayın. İyi de olsa kötü de olsa eleştirinize her zaman açığımdır. Şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. O zaman Supermarket Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir çizelge gelmiş, bakalım. Kirlilik göstergesi diyormuş. Mağazanızın ne kadar kirli olduğunu gösterir. Mağaza çok kirlenirse mağaza puanları kaybetmeye başlayacaksınız. Oo, bu çok iyi. Evet, bu çok iyi. Şimdi günü tamamlamak için Enter'a bas diyor. Bu ne ara oldu, ben bunu hatırlamıyorum. Neyse. Evet, şimdi çok yeni yeni şeyler gelmiş. Otomatik ödenmiş fatura ve kiramız ödenmiş. Görev çöpleri topla ve çöp kutusuna at. Taba basarak paspas al ve yer lekeleri temizle. Taba basarak süngeri al ve pencereyi temizle. Oo, cam, pencere, yer hepsini silebiliyormuşuz. Çok iyi. Bu çok iyi oldu yalnız. Bunun olması çok iyi oldu. Şimdi çöpler varmış. Öncelikle çöplerimize bir bakalım. Çöp kutusu yok. Yani burada. Şimdi taba basıp sünger pencereyi temizle. Bu özellik çok iyi olmuş ya. Bu mükemmel bir şey olmuş bu. Şimdi yerde leke yok. Yerde leke olmadığı için de şey yapmıyor galiba. Malımızı alalım. Evet, yumurtamız eksik, peynirimiz eksik. O bayağı bir malzememiz eksik. Bugün bayağı bir sipariş vereceğiz. Makarnamız yok. Kahve şeyimiz yok. Kahve makinesi, evet bu arada <laughs> kahve makinesi. Bayağı bir eşyamız yok anlayacağınız. Hemen şuradan bir toptancıya gidelim. Ekmeğimiz var. Un alalım. Toz şeker alalım her ihtimale karşı. Narvalo kahve muhakkak giden bir şey. Sütümüz var. Yumurtamız yok. Suyumuz yok. Bir dakika. Şuradan ben unu 1'e düşüreyim. Şimdilik bunu bir sipariş verelim önce biz. Satın al diyelim. Bunu tabii raflarımıza dizelim. Hızlı hızlı hızlı. Evet, şimdi bu bitti. Bunu verdik. İkinci bir siparişimizi yapacağız. Tereyağımız yok. Dur bakalım hemen şöyle bir. Şimdi kafadan tuzumuz yok. Basmati pirincimiz yok. Spagetti makarnamız yok. Fındık ezmemiz yok. Bu undan bir tane söyleyelim. Bundan söyleyelim. Sütümüz var. Siyah çayımız var. Peynirimiz yok.
Tamam. Bunları söyledik. Bunlardan sonra herhalde daha artık bir eksiğimiz yok diye biliyorum ben. Evet, bundan sonra hatta biz marketi açalım. Yavaş yavaş da müşterilerimiz gelsin. Artık yavaş yavaş bir varlığını göstersin market. Evet, şu anda marketimizi açtık. Tava basarak paspas alıyor ama paspaslık bir durum olduğunu düşünmüyorum şu anda. Çünkü leke yok yerde. Çok fazla. Hani bakıyorum şu anda bir leke yok. Bir lekelik bir durum yok. Bazı raflarımız boş. Bütçemiz şu an kısıtlı. Gözüküyor mu? Evet, gözüküyormuş. Bütçemiz şu an kısıtlı. Şu anda marketimiz açık. Bekleyeceğiz bakalım ne olacak ne bitecek. Müşterimiz girsin içeri. Ha, şu depoyu ben açmadım. Ha, burayı da silemiyorsun. Ha. Yani buraları deniyorum ama yok. Buralar silinmiyor. Okey. Yani şu cam temiz, şu cam temiz. Evet, başka bir şey yok şu an. Biz 16 Coffee Dark Roast satın alıyoruz. Satın alıyoruz. Satmak istiyor musunuz? Stok sayısı 12. Maalesef. Yeni bir şeyler gelmiş hep böyle yeni yeni şeyler gelmiş. Bu çok iyi olmuş. Evet. 1 dolar. Buyurun, iyi günler dilerim. Hanımefendi, hoşça kalın. Uyarı ekranları, duyurular vesaire falan, bu çok iyi bir detay olmuş hatta. Bu oyunda çok daha olmuş. Yani çok daha iyi olmuş. Çok daha olmuş ne? Çok daha iyi olmuş. Teşekkür ederim. Abla 5 dolar için kart mı uzatıyorsun? Harbi ciddi misin ya? 5 dolar ya, 5 5.
Sana ne la?
Hoş geldin abla. Hemen seninkini de şöyle bir hızlıca geçelim. 16.95. İyi günler. Oha abla ne aldın ya böyle? Vallahi gittin bütün rafı boşalttın ha. Evet. 52.15. İyi günler. Pardon, buyurun. Buyurun. Buyurun efendim. Kusura bakmayın. Dalmışım öyle ya. Bu aralar çok dalgınız.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
İyi günler efendim. Hoşça kalın. Evet. 15 daha 50. Al ya. 9 centten kim ölecek? Gönlümüz bol. Evet. 10, 50, 25, 85. İyi günler ablacığım. Evet. 1, 2, 25, 35, 40. İyi günler abicim. İyi günler. Dayı bu kadar kahve çayı ne yapacaksın? Gözünü seveyim. Hayata mı küstün? Ne yaptın ya? Ne yaptın hayata küstün? Söyle bilelim ya. Abla hoş geldin. Oy maşallah. Bu ne ya? Yemin ediyorum yumurta fabrikasına çalışacak bugün. 37.39. İyi günler hanımefendi. Hoş geldin abi. Evet. 50, 70, 92. İyi günler, buyurun.
Evet, marketimiz hareketlendi ve dahası da olacak. Kazancımızı şimdiden katlamaya başladık. Alalım abi kartı. 26.47. İyi günler abicim. Kendine iyi bak. Abi hoş geldin. Abi bu ne ya maşallah. Yemin ediyorum herhalde 10 çocuklu aileyi doyurduk bugün. İyi günler abicim. Çokopik mısır gevreği. Evet, Çokopik mısır gevreğimiz kalmadı. O yarın gelecek inşallah. Yolda takılmış. Onu da almadık harbiden de. 59.74. Ya 74. İyi günler abicim. Evet, onu söyleyeceğim. Söz. Onu söyleyeceğim birazdan. Bana biraz süre ver. Dayı ona osurdun mu? Sıçtın mı onun içine? Ne yaptın? O ne biçim terbiyesizlik bu adam geldi oraya şey attı ya. İpneye bak. Abi bu Çinli ipne ya. Seni var ya seni bir de arkamda göreyim. Kardeş seninle uğraşırım. Çanmak çömlek oynar gibi oynarım. Fıstık ezmesi mi? Bitti fıstık ezmesi oğlum. Senden önce geldi millet. 20 5 9. Al ya 3 centten kim olacak? Süt bitti. Oha süt bitmiş lan. Oğlum 3 raf süt vardı. Ne ara bitti o süt? 57.17. İyi günler abicim. Abi mısır gevreği bitti ya. Gün bitti amına koyayım yani. Bu saatte gelinir mi mısır gevreği için? Millet diyor. Fıstık ezmesi bitti baba, bitti bitti. Aldık bitti yani. Bak dayı dizdi. Oğlum harbi market bitti lan. Oha karın karını ettik şu an. Çüş. Hayırlı geceler. Mesai bitti. Biz hala açığız burada bak. Hizmette sınır yok ya. Vallahi hizmette sınır yok. İyi günler, iyi günler. 20 müşteri, 17 bulunamayan ürün, bir pahalı ürün. 640 lira harcamışız. 1034 lira kazanmışız. 329 lira şu anda kârdayız. Bence çok iyi bir kar. Şu anda marketimiz yükselişte. Ürünlerin piyasa fiyatı değişti falan filan. Şimdi oyuna çok büyük güncellemeler olmuş. Yani cam siliyorsunuz, dükkanınıza paspas atıyorsunuz. İşte ne bileyim bir tedarikçi herhalde size geliyor. Hani işte biz bunu satıyoruz, alıyor musun dercesine bir teklifte bulunuyor size. Ve bunun için de çok iyi bir güncelleme olmuş. Çok iyi bir güncelleme gelmiş oyuna. Hani bir tedarik firmasından en azından şunu alabiliyorsunuz. İşte kardeş ben bunu satıyorum, alıyor musun? Bitti. Ondan sonra soldaki görev bölümünden işte cam silme, paspas atma. Bunlar çok iyi bir güncelleme olmuş. Yükleme alanı için böyle ufak bir çizgi yapmışlar. Daha önce böyle bir şey yoktu. Güzel bir güncelleme olmuş. Çok güzel bir güncelleme olmuş. Eline koluna sağlık emeği geçen herkesin. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve herhangi bir yorum yapmayı unutmayın. İyi de olsa kötü de olsa eleştirilerinizi tabii ki bekliyorum. Şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.